Nar ekşisiyle sumak ekşinin birleşmesiyle hazırlamış olduğumuz tansiyon hastaları için de iyi gelen ezogelin çorbamız hazır. Herkese afiyet olsun. Merhabalar. Bugün sizlerle ezogelin çorba yapacağız. Bunun için gerekli olan malzememiz bir su bardağı mercimek yıkanmış, içerisine beş su bardağı su ilave ederek tencereye bırakıyoruz. İçerisine bir fincan yıkanmış pirinç, bir fincan yıkanmış bulgur, bir adet havuç, bir adet patates, bir yemek kaşığı tuz, bir adet soğan, iki diş sarımsak. Malzemelerimizi tenceremizin içerisine ilave ederek kaynamaya bırakıyoruz. Yoğunlaşmış olan çorbamızın içerisine iki bardak et suyu ilave ettik. Şimdi salça ilave yapıyoruz. Yarım kaşık biber ve domates salçası ilavesi yapacağız. Şu anda ilave etmiş, etmiş olduğumuz salçayı bir taşım kaynatıp çırpma işlemine geçiyoruz. Çırpmış olduğumuz çorbamızın içerisine bir yemek kaşığı nar ekşisi, yarım yemek kaşığı sumak ekşi bırakıyoruz. Yoğunluğuna bakarak yarım su bardağı biz ilave tekrar yaptık et suyu. Hatta şu anda yüzeyinde de görüyorsunuz donmuş bir et suyumuz. İlave edip tekrar kaynamaya bırakıyoruz. Çorbamızın üzerinin sosu için biber, tereyağını yaktık. Üzerine biber ilave ettik. Ocağı kapattıktan sonra ise nanemizi ilave ediyoruz.